Kurumsal işletme ise zaten vatandaş artık bilinçli. Vatandaş bilinçli burada. Kurumsal işletmeler böyle biraz önceki bahsettiğiniz dezavantajlı konularda hakkını aradığı zaman onu telafi edebiliyor. Bu nedir? Büyük firmalara halılarını verdiği zaman herhangi bir şey olduğu zaman bunu arkadaşımız, meslektaşımız mahsup edebiliyor. Yerine getiriyor. Yani tüketici haklarına gitmeden de hallediyor zaten.
Hı hı.
Ama bu biraz önceki bahsettiğimiz merdiven halı altı halı yıkamalardan zaten adam ismi üzerinde gelmiş aracında ismi yok, adres yok zaten çoğunda.
Ya fatura kesmiyor mu bunlar?
Hayır, çoğu da fatura kesmiyor. Adres yok zaten. Bir makbuz veriyor. Vatandaşın sadece bu. %60'ını şöyle ben istatistik de yapıyorum burada. %60, hatta zaman zaman bu mevsimsel olaraktan %70'lere kadar varıyor. Fiyat ucuzsa bu kişinin nasıl bir yerde işletme yaptığını, nasıl bir yıkama yaptığını, gerçekten Antalya'da mı, Antalya dışında mı, Antalya dışında yıkayanlar da var burada.
Öyle mi? Nerede yakıyorlar?
Ya şimdi değişik yerlere de gidenler var.
Yani
Şimdi bunu hiç araştırmadan, yeri nerede, bu mekanı nerede, gerçekten görmeden araç geliyor, telefon açıyor, telefon açtığı zaman ilk önce diyor ki fiyatını soruyor.
al halıyı götür.
İlk önce o halıların kıymetini, nasıl yıkandığını bunu sormuyor. Zaten çoğu sorsa da makinem var diyor ama çoğunda makinesi de yok yani. Buradaki arkadaşlarımız gerçekten doğruları söyleseler, bir sorunla karşılaştığı zaman bizlere danışsalar, biz burada yardımcı oluyoruz. Çoğu arkadaşlarımıza da yardımcı oluyoruz. Ama direkt ilk şey fiyat. Fiyat ucuzsa tamam. Ama öbür tarafta kişinin kullandığı ilaç var. Kullandığı bir makine var. Kullandığı bir arıtma tesisi var. Kullandığı bütün makine ekipmanları var. Şimdi sektörde bir tane fırça, düşünelim böyle o manuel fırça, bugün 3 milyar. 3 TL, 3000 TL. Bir de araba alıyor. Modeli düşük bir araba.
Hı hı.
Toplam 10 milyar sermayeyle hemen açıyor burada. Ama levhası burada 100 milyarlık. Ama işletmesi 10 milyar.
Hmm. Ya aslında şöyle sormak istiyorum ben.
Lanse ederken bu şekilde oluyor. Ama bunları biz...
Şu anda bizi izleyen izleyicilerimize sormak istiyorum. Hiç gittiniz mi?
Evet.
Halıyı verdikten sonra ya da vermeden önce benim halım nerede yıkanacak, nerede kuruyacak? Evet gittim, öncesinde ben kontrol ediyorum diyenler varsa lütfen telefon etsin. Merak ediyorum yani.
Evet.
Hakikaten ben de gitmemiştim. Bugüne kadar hep halıyı telefon ederiz, broşürlerden falan falan işte referanslı oluyor bazen. Tamam, metrekaresi şu kadar, alın götürün. Ne zaman getireceksiniz? Şu gün. Hep de söylenen tarihten çok sonra gelir. <laughs> Yani o yüzden merak ediyorum, gerçekten böyle duyarlı, titiz insanlar var mı vatandaşlarımız arasında? Ben yapmadım, çevremde hiç kimsenin yaptığını sanmıyorum. Gidip bakıyor musunuz şu yıkanan yerlere, merak ediyorum.
Evet, maalesef bunlar çok önemli. Biz her zaman davet ediyoruz mesela. Biz işletmemize davet ediyoruz. Çünkü işletmemiz örnek bir işletme.
İşletmemiz aynı zamanda Avrupa'dan tescilli bir firma. Zaten bir dernek başkanı olarak biz kurumsal işletmeciliğin son noktasına kadar çalışıyoruz.
Şimdi dernek şikayet alabiliyor mu? Mesela işte onu da paylaşalım insanlarla.
Dernek şikayet alıyor tabii. Biz de şikayet alıyoruz. Yani zaman zaman böyle vatandaşlarımızın şikayetleri olduğu zaman biz kurucu başkan olarak bizlere şikayetlerini bildirebilir. Önce bizlere bilir, ondan sonra tüketici haklarına gidebilir, haklarını arayabilirler. Bizde bir komisyonumuz vardır. Gideriz bu meslektaşımızın gerçekten hata meslektaşımızda mı veya halıda mı diye önce biz analizini yaparız. Biz işinden çıkamazsak buyurun deriz. Kanun haklarımızı aran tüketici haklarına gidebilirler. Ama biz önce çözüyoruz bunları. Vatandaşlarımızın bölgesel olarak Türkiye'den her tarafından ararlar bizi.
Ama o merdiven altı olan işletmeler sizin dernek üyeniz mi?
Hayır, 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 hayır.
İşte onlarla ilgili şikayetler olduğunda size başvururlarsa telefonumuz var. Kim arıyor?
Başvurabilirler.
Bakalım benim seslendiğim duyarlı izleyicilerimizden biri mi? Günaydın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Kiminle görüşüyoruz?
Mehmet Gök, Antalya Kepez'den arıyorum.
Mehmet Bey, hoş geldiniz. Buyurun, sizi dinliyorum.
Hoş bulduk. Hanımefendi ben firma ismi veriyor muyum onu bilmiyorum ama halımı daha önce yıkattım 2-3 tane firmaya. Şimdi en son yıkattığım yer Antalya Kepez üstünde bir yerdi. Merak ettim. Acaba hani dedikleri gibi reklamda yapmış oldukları, kartlarda yapmış oldukları şey gibi teknolojik bir şeyleri var mı? Gittim, fabrikalarını gördüm. <laughs> Gerçekten yani hoşuma gitti.
Evet.
Hani adam gibi bir tesis kurmuşlar oraya.
Çok güzel.
Çalışanların hepsi nizami. Yani hoşuma gitti öyle bir yer.
Gelen halılar böyle temiz ve güzel olduğu için mi merak ettiniz? Yoksa resimlerde görünce mi merak ettiniz?
Yok, resimlerde gördüm. Şimdi gelen halılar da ilk bir yıkattım ben burada. Daha önce, daha doğrusu burada bizim mahallede bir halı yıkamacı vardı.
Hı hı.
Ona verdim. Sadece küçük bir ruj lekesi gibi leke vardı. Açık renk bir halımın üstünde. Dedim ki bu halım temiz benim. Sadece dedim bu lekenin çıkmasını istiyorum. Gitti ve halı geldi, leke çıkmadı dedi.
Ya.
O firmaya verdim. O firma lekeyi çıkardı. Ben de merak ettim. Böyle olunca 10 numara bir temizlik oldu. Ben de merak ettim. Gittim yukarıya baktım. Gerçekten adamlar işin profesörü. Ve ondan sonra da sürekli onlara yıkattırıyorum.
Değil mi? Süper. Valla ben bugüne kadar halılarımı hep işte broşürden, internet sayfasından görüp öyle gönderirdim.
Evet.
Ben de bundan sonra şöyle bir ayıldım, gidip bakmak gerektiğine dair.
Evet. Evet. Evet.
Siz de iyi yapmışsınız. Herkese buradan çağrımız olsun. Yani sadece fiyata göre değil, değil mi? Gidip bakmak gerekiyor.
Ya mutlaka mutlaka. Beyefendinin söylediği gibi 3 liraya da yıkayan var, 6 liraya da yıkayan var. Şimdi biz biraz da herhalde şey olarak yapıyoruz, fiyata göre halı veriyoruz.
Ama o halıların değeri de ölüyor belki farkında olmadan.
Şimdi evet evet kesinlikle ve ben şunu da gördüm. Şimdi beyefendi dedi ki bakın insanlarımız bilmiyor.
Halı yıkama için araçlar geliyor halını teslim alırken. Bir araçların plakasına baksınlar.
Gerçekten hiç bakmamıştık ya. Belki halı gidecek gelmeyecek.
Evet.
Öyle vakalar da oluyor mu?
Yok yok yok. O öyle bir şey olduğundan değil. Halı gidiyor geliyor ama mesela atıyorum plaka numarası da vermeyeyim. Halıyı teslim ettin, arabanın plakasına bak. Kaç plaka? Antalya'ya 500 kilometre ile alakası olmayan şehirlerin plakasına araba gidiyor, halı gidiyor biliyor musunuz?
Evet söyledi. Başka yerlerde de yıkanıyor dedi. Evet başkan.
Ama başka yerlerden biraz önce söylediği gibi 10-15 bin lira sermaye dedi ya, benim kafam oradan şey yaptı. Var merdiven altı dediği değil. Bir gecekonduyla bir apartmanın yanında gördüm ben Varsak tarafında bir yerde. Hani yine isim vermeyeyim, terbiyesizlik olmasın.
Hı hı.
Şey yok dediği gibi halı suları ortaya gidiyor, asfalta gidiyor. Yani öyle durumlarda halılar yıkanıyor.
Ya. Evet, herkes artık dikkat etsin değil mi? Böyle bir fark.
Mutlaka mutlaka mutlaka.
Bu sohbet bir farkındalık yaratır inşallah dinleyicilere, izleyicilere.
İnşallah inşallah inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Rica ederim hanımefendi, rica ederim.
Ben de Mehmet Bey'e teşekkür ediyorum.
İyi yayınlar.
Mehmet Bey'e çok teşekkür
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
ediyorum. Duyarlı bir vatandaş olduğu için çok çok teşekkür ediyorum.
Evet, bilinçli.
Bilinçli bir vatandaş.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Bilinçli. Bu sohbetimiz devam edecek. Telefonlar da bekliyorum. Evet, ben artık kontrol ediyorum. Ben hep kontrol ediyordum yıkanan yerleri diyenler varsa arasın, vallahi tebrik edeceğim <laughs> çünkü benim aklıma gelmemişti.
Evet, ben bir kişi bu.
Hiç duyduğum kimse yok böyle şu halıları nerede yıkıyorlar, nerede kurutuyorlar ki ben böyle hijyen takıntısı olan deli gibi biriyimdir. <laughs> Benim bile aklıma gelmemişti.
Evet.
Bu sohbete devam edeceğiz. Birazdan ikinci bölümümüzde değerli izleyenler. Bunun yanı sıra da görüntüleri çekmiştik demiştik sizin fabrikanızın, Akdeniz Halı'nın işte şöyle, şurada şu oluyor, burada bu oluyor diye tanıtacak konuğumuz.
Akdeniz Halı'dan.
Gerçekten şaşıracaksınız. Kısa bir reklam arası, sonra sohbet burada sizleri bekliyor.
Eğitim öğretim sistemindeki tüm gelişmeler, dershanelerin eğitime olan katkıları ve daha fazlası. Eğitim zamanı her cuma saat 17.15'te sizlerle.
Eğitimimizin sıkıntılarını, çocuklarımızın eğitimde yüksek seviyelere nasıl getireceğimizi konuşacağız.
Mutlu alışverişin merkezi Mepaş Marketleri.
Güler yüzlü personeliyle Mepaş Marketler tüm ihtiyaçlarınızı karşılamaya devam ediyor. Antalya'da yatırımlarını sürdüren Mepaş, 18. mağazasını hizmete sundu.
Kârlı alışveriş için doğru seçim Mepaş.
www.mepaşmarket.com.
Lüks yapı, yeniliğin lüks yapıları.
Lüks yapı su ada konutları, olimpik yüzme havuzu, 3 parkurlu aquapark, botanaki havuzlar,
Süs havuzları, şelaleler, çocuk oyun alanları,
tropik bitki örtüsü, basketbol sahaları, tenis kortları.
kafeterya, mini market, oyun sahası ve masa tenisi,
Resepsiyon 24 saat özel güvenlik, kapalı devre güvenlik kamera sistemi,
güvenlikli nizamiye kapısı, panoramik camlı, akıllı çift asansör, merkezi uydu ve TV sistemi.
görüntülü diyafon sistemi, tüm odalarda TV ve telefon sistemi, banyo ve WC'lerde birinci sınıf seramik ve vitrifiye.
Daha birçok sizlere özel konfor detayları.
Lüks yapı, yılın bir dönemi değil, her dönemi huzur.
Kan, kaynağı yalnızca insan olan bir maddedir. Her bir kan bağışınızla 3 yaşam umut bulmaktadır. Ülkemiz gönüllü ve düzenli kan bağışlarınızı bekliyor. Unutmayınız ki kan acil değil, sürekli ihtiyaçtır.
Profesyonellerin tercihi Seleklaş Kirpik Serumu. Her zaman o güzel kaş ve kirpiklere sahip olmak için Seleklash'ı deneyin. Seleklash'ı her gün kullanırsanız köklerinden beslenen kaş ve kirpikleriniz uzamaya başlar. Tahriş etmeyen formül Seleklash'ı diğerlerinden ayıran en önemli faydalarından biridir. Ekleme kirpiklerin verdiği kırılma gibi zararları gidermek için de kullanabilirsiniz. Günlük makyajınız sırasında rimelin altına sürebilirsiniz. Seleklaş oftalmolojik olarak test edilmiş güvenli bir formüle sahiptir. En hassas gözlerde bile güvenle kullanılır. Kirpik ekletmek ve makyaj malzemeleri kaş ve kirpiklerin kırılmasına ve dökülmesine yol açar. Gözleriniz yüzünüzün en hassas bölümüdür. Bu hassas bölümde kimyasal ve zararlı makyaj malzemelerini kullanmamalısınız. Seleklaş kimyasal madde içeren ve size boş vaatler veren bakım malzemelerinden kurtulmanız için doktorlar tarafından formüle edilmiştir. Rimel gibi kirpiklerinize ve kaşlarınıza her gün uyguladığınızda Seleklaş 6 aylık kullanıma yetecektir. Açıldıktan sonra formülü 12 ay aktif kalır. Seleklaş başka